Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili teraziler için güncel enerjilerde tarot okuması yapacağım. Şimdi arkadaşlar 2024 yılı sizin için nasıl bitecek, nasıl sonlanacak, nasıl 2024'e veda edeceksiniz? İş, kariyer, para, aşk kapınızla ilgili nasıl gelişmelerle yeni yıla gireceksiniz? Bu niyetli bir okuma olacak. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili teraziler için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne bakalım sevgili teraziler. Şımarıklık. Hiçbir şeyi israf edemezsin. İsraf etmek seni hayatın her alanında zora sokar. Bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan ve olgun kararlar al. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Şöyle kameramı da düzelteyim arkadaşlar. Siz de kartları net bir şekilde görebilin. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Şimdi enerjileri, genel enerjileri yorumlamak için kart çekeceğim. Tılsım yedilisi, mahkeme kartı ve tılsım altılısı. Şimdi sevgili teraziler, son 7 aydır hatta 7 yıllık bir süreçtir verdiğiniz bir mücadele olabilir. Bu daha çok haksız yere işten çıkarılma ile ilgili bir durum olabilir ya da bir miraslık durumu olmuştur. Burada hakkınız olanı alamamışsınızdır. Akabinde bir hak arayışı içerisine girmiş olabilirsiniz. Şimdi 2024 yılı içerisinde hakkınız olanı alacaksınız. Sizin için bir sayfa kapanıyor. Özellikle de verdiğiniz bir mücadele ile ilgili. Yani sabrınızın mükafatını alacaksınız. Bir de şunu söylemek istiyorum ki Boğa burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak toprak elementlerinden bir kişiden, güçlü bir kişiden alacağınız bir iş nasibi olabilir. Yani bir tanıdığınız aracılığıyla bir iş yerine bir işe başlangıç yapabilirsiniz. Değnek dokuzlusu, ölüm kartı, şu kartı da çekmek istiyorum, kılıç dokuzlusu. Şimdi 9 rakamı arkadaşlar tamamlanmaya yakın bir rakamdır. Bitmez dediğiniz, olmaz dediğiniz bir durum olacak, bitmez dediğiniz bir durum bitecek. Uykularınız kaçıyor, kabus sahip görüyor olabilirsiniz bu yaşadığınız zorlukla ilgili. Şimdi ölüm kartı bize direnmememiz gerektiğini söyler. Çünkü burada değnek dokuzlusuyla beraber özellikle de sizi yoran, sizi üzen, sizi kıran bir sürecin artık bitmesi gerektiğini, bunun için de direnmemeniz gerektiğini söylüyor.
Nasıl bir örnekle bunu size açıklayacağım. Bakın özellikle de toksik bir ilişki içerisindeyseniz, uzun zamandır sizin tarafınızdan verilen mücadeleyle devam ediyorsa, sizin tarafınızdan verilen emekle devam ediyorsa ve bu süreç sizi oldukça da yıpratıyorsa artık bir şeylere mantıkla hareket etmeniz gerektiğini söylüyor kartlarımız. Şimdi burada manipüle ediliyor olabilirsiniz. Bu kişiden kopamayacağınızı düşünüyor olabilirsiniz. Tabiri caizse ben ondan başkasıyla bir hayat kuramam gibi bir düşünce içerisinde de olabilirsiniz. Çünkü burada aslında gerçekleri görüyorsunuz. Bir şeylerin tamamlanmayacağını ya da istediğiniz noktaya gelmeyeceğinin farkındasınız ama inatla böyle bir direnç enerjisi içerisindesiniz. Bu durumla ilgili bakalım ve kılıç dörtlüsü, tılsım onlusu. Artık bir şeylere gerçek, yani bir akılla bakmanız, akılcı bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Duygularınızla değil, mantığınızla hareket etmeniz gerekiyor. Evet, hayaller kuruyorsunuz. O istediğiniz ilişkiyi canlandırıyorsunuz zihninizde ama bir de kartlarımız bize diyor ki gerçekler var. Bakın uyanma zamanı, bir şeylerin farkına varma zamanı. Maddi manevi bu ilişki ya da bu evlilik hep sizin çabanızla yürütülmüş. Şimdi iki kart daha çekmek istiyorum uyumlanan arkadaşlar için. Değnek ası ve değnek beşlisi. Öncelikle siz net olmalısınız arkadaşlar. O yaşadığınız zihin karmaşıklığını, kaygı, endişe öncelikle siz çözmelisiniz. Kendi içinizde bir çözüme ulaşmalısınız ki harekete geçebilirsiniz. Burada duygu ve mantık arasında sıkışıp kalmışsınız. Hem yoğun duygular besliyorsunuz, bir şeylerin bitmemesini istiyorsunuz. Bir de bir taraftan da bir şeylerin istediğiniz gibi olmayacağınızın ya da istediğiniz gibi, o hayal ettiğiniz gibi olmadığının farkındasınız. Yani bu da aslında öncelikle sizin uyanmanız, bilinçlenmeniz, farkındalığa ulaşmanız gerekiyor ki buna dair de güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Peki karşı taraf, yani uyumlanan arkadaşlar için karşı taraf nasıl enerjilerde size karşı diye bakalım. Kılıç Prensi ve Kupası. Öncelikle kupasıyla beraber bu kişi size karşı duygu besliyor ama Kılıç Prensi ile beraber biraz böyle özgürlükçü, maceracı, hayalperest, ayakları yere sağlam basmayan, gelgitli bir ruh haline sahip, çok çabuk sinirlenen, öfkelenen, sürekli kendini savunmaktan böyle yani tabiri caizse haksızken haklı durumuna sürekli kendini getiren bir insan olabilir. Yani burada aslında Kupa Prensi, özür dilerim, Kılıç Prensi biraz havai bir insanı da temsil eder. Evet, kişinin size karşı duyguları var. Duygu yok demiyorum kartlar öngörüsüne ve an enerjisine ama kişi biraz böyle sizin istediğiniz o sorumluluğu alabilecek nitelikte değil ya da o olgunlukta değil. Buradaki olgunluktan kastettiğim şey yaşla alakalı bir şey değildir arkadaşlar. Sorumluluk bilinciyle alakalı bir durumdur ki bu beklentiniz karşı tarafta yok.
Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Tılsıması iki kart geldi. Kupa beşlisi ve değnek şövalyesi. Son 5 hafta ya da 5 ay içerisinde yaptığınız bir girişimden dolayı bir beklenti, yani beklentinizi karşılamamış olabilirsiniz. Başarısız olmuş olabilirsiniz. Bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Bu daha çok bir eğitimle ilgili, iş kurmayla ilgili ya da bir yatırımla ilgili olabilir. Ya da başvurduğunuz bir işle ilgili de olabilir. Şimdi burada bir hayal kırıklığı, bir pişmanlık, bir üzüntü var ama bu durumla ilgili pes etmeyeceksiniz. Harekete geçeceksiniz arkadaşlar. Tekrardan başvuracaksınız ya da tekrardan böyle bir eğitim almak gibi bir amaç için harekete geçeceksiniz. Burada pişmanlık yaşadığınız ya da beklentinizi karşılamayan, istediğiniz gibi sonuç alamadığınız bir durumla ilgili yeniden harekete geçme enerjisi var. Pes etmeyeceksiniz. Kendinizi toparlayacaksınız ve harekete geçme zamanı diyeceksiniz. Niyetiniz ve isteğinizle alakalı. Evet. Yani burada üzüntü, keder var ama artık kurban psikolojisiyle hareket etmek yerine evet bu da olmalıydı. Bunu da yaşamam gerekiyordu. Bunda da almam gereken bir ders vardı. Kendinizi toparlayacaksınız ve yeniden harekete geçeceksiniz. Değnek üçlüsü, tılsım kralı, kılıç sekizlisi, adalet kartı ve kılıçası. Şimdi sevgili teraziler, öncelikle adalet kartı sizi temsil ediyor ve kılıçlar da sizi hava elementini temsil ediyor. Tılsım kralı ile beraber özellikle de boğa baskın olmakla beraber oğlak, boğa, başak, toprak elementinden büyük güçlü bir kişiyle, yaşça büyük, olgun, güçlü bir kişiyle bir hukuksal sürece girebilirsiniz ya da bu kişi tarafından bir haksızlığa da uğrayabilirsiniz. Şimdi bu durum sizi oldukça kaygılandırabilir, endişelendirebilir ama değnek üçlüsü bize diyor ki öfkeyle hareket etmeyin. Öncelikle sakince bir bekleyin, düşünün, plan yapın, hedef belirleyin. Yani bu kişi, eğer bu kişiyle bir hukuksal sürece gireceksiniz, süreci düşünün, süreci planlayın ya da bu kişi size haksızlık yaptıysa hakkınızı nasıl geri alabileceksiniz, bunu düşünün. Öfkeyle hareket etmek sizi daha çok ya da daha büyük bir çıkmaza sokabilir. Bu yüzden de sakin olmalı. Öncelikle ne yapmanız gerektiğine net bir karar vermeli. Akabinde harekete geçmelisiniz. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kupa dörtlüsü, kupa onlusu, değnek kralı, araba kartı ve kılıç beşlisi. Bir kart daha çekelim. Tılsım ikilisi. Arkadaşlar 5 rakamı kaostur. Şimdi burada Kaos içerisinde oldunuz, küs oldunuz, kırgın oldunuz. Hatta bu kişi iyi mi ya böyle niyeti iyi mi bana karşı diye sorguladığınız bir enerji içerisindesiniz. Ne yapmanız gerektiğine dair kafa karışıklığı yaşıyor olabilirsiniz. İkilemler yaşıyor olabilirsiniz. Aslan burcu bir kişisinden alacağınız manevi bir destekle ne yapmanız gerektiğine karar verebilirsiniz ya da sizi bu ikilemden kurtarabilir. Şimdi kupa dörtlüsü kırgın olduğunuz, küs olduğunuz bir kişinin enerjisine işaret eder ve bu kişiden alacağınız bir adım var ve bu kişi daha çok aynı çatı altında yaşadığınız bir kişi olabilir. Aile üyelerinden bir kişi olabilir. Anne, baba, kardeş, hala, teyze, amca gibi ya da eşiniz, partneriniz olabilir. Biraz inat enerjisi çalıştırıyor olabilirsiniz. Her seferinde aynı şey yapıyor. Her seferinde söz veriyor ama verdiği sözleri tutmuyor ya da başkasının lafıyla hareket ediyor gibi. Burada yeter dediğiniz bir enerji içerisinde olduğunuz görülüyor. Peki uyumlanan arkadaşlar için kartlar neler söyleyecek? Evet, daha çok aile çatışı arkadaşlar. Aziz kartı, kupa dokuzlusu ve değnek dörtlüsü. Bakın yine bir aile kartı. Şimdi bu kişiden alacağınız bir adım olacak. Hatta adımlar dahi olacak. Başlarda ne kadar inat çalıştıracak olsanız da kişi size ne kadar kararlı, ne kadar bir şeylerde değişime artık açık olduğunu gösterecek. Size ikna etmenin bir yolunu bulacak. Aziz kartı değişime direnen bir enerji, kapalı bir enerji temsil eder. Kişi biraz gelenekçi olabilir. Kolay kolay bir şeyleri görmekte zorlanıyor olabilir. Yani siz bazı kişi ya da kişilerin gerçek yüzünü görüyorsunuzdur ama görmüyordur ya da görmek istemiyordur gibi. Burada aslında bu inadınız biraz karşı tarafı ikna edecek. Bir diğer enerji ise uzun zamandır dualar ettiğiniz, adaklar ettiğiniz, adaklar adadığınız bir dileğiniz, bir muradınız gerçekleşecek. Özellikle de resmi bir kurumdan beklediğiniz haber varsa çok güzel bir oluşum içerisine gireceksiniz. Yani hem hayatınızda çok güzel bir dileğiniz, muradınız gerçekleşecek. Akabinde gelecek olan haberle beraber siz yeni bir oluşum içerisine gireceksiniz. Çok ama çok güzel bir enerji var. Sevgili teraziler, dualarınız kabul oluyor. Tüm dilekleriniz gerçekleşiyor. Bakalım. Aşıklar kartı, Kupa Kraliçesi, Tılsım Şövalyesi, Tılsım Beşlisi ve Denge kartı. Bir kart daha çekelim. İmparatoriçe. Şimdi İmparatoriçe arkadaşlar Venüs gezegeni tarafından yönetilir. Venüs genişlemektir, büyümektir ama Venüs'ün şöyle bir özelliği vardır. Mevcut durumu büyütür, genişletir. Şimdi Tılsım Beşlisi maddi manevi yoksunluğu temsil eder. Burada maddi manevi fark etmeksizin kendinizi çıkmazda hissettiğiniz, zorlukta hissettiğiniz bir süreç daha da büyüyor ya da daha da böyle bir çıkmaza giriyor olabilir.
Denge kartı bize paniğe kapılmamamız gerektiğini, sorundan çok çözüme odaklanmamız gerektiğini ve ne olursa olsun içsel huzurumuzu dengede tutmamız gerektiğini söyler. Tılsım şövalyesi ile beraber özellikle de Başak baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak bir kişiden alacağınız destekle siz bir çıkmazdan kurtulacaksınız. Bu anneniz olabilir, aile bireylerinden bir kişi olabilir. Sizin için dualar ediyor bu kişi. Ve bu kişi arkadaşlar aslında sizi bir çıkmazdan çıkmanıza, kurtulmanıza sebep olacak. Bir de şunu söylemek istiyorum. Aşıklar kartı temelde bir seçim yapma kartıdır. Gelecek olan bu yardım bir şartlanmayla, bir koşullanmayla gelebilir. Yani bir de size bir seçenek de sunulabilir sevgili teraziler. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.